Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Deniz Ozan. Hepinize Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Surge'ü 25 kadem yapacağız. Dün ben bir dakika bir şeye bakayım. Bu ne ya? Kabul et diyelim. Biri bana istek atmıştı. Şuradan bir bakmam lazım. Aşağılardadır. Bu ha, üzüntü burada. Tamam bakın benim yeni hesabım işte. Size gösterecektim, gösteremedim. Şöyle. Evet, Lili 11 seviye. <laughs> Neyse. Arkadaşlar dün Leon'un 25 kademe yapacağım videosunu da yapamadım. Çünkü çok sinirlendim. Ondan sonra video dışında ben kendim yaptım. Videoyu hemen kapattım o gün sinirlenince. Kendim yaptım. Bir şeye bakayım. Zor sanırım. Bugün Surge ile yapacağız. Ücretsiz şeyi hemen alalım. Kostüme bakalım. Şöyle kostüme hemen bir bakalım eğitim alanında. Belki bakmışızdır ama bakalım hemen bir daha. Konuşması değişik değil. Attığı karta bakalım. Değişik kartlar atıyor. Öldürme animasyonu yok zaten düşündüğüm gibi. Şöyle para atıyor. Önceden bakmıştım ben. Ama kapanma animasyonu aynı kalmış ya, bakın şimdi. Göz kapanıyor. Aynı kalmış. Bir dakika, tam tutturmaya çalışacağım. Ya tam tutturamadım ama ortaya topladım hepsini. Yalnız çok garip bir görüntü oldu. Şimdi ben bunları şey yapınca ne olacak? Of. Rahatladım. Şunu da yapayım da son. Ama bir şey denemek istiyorum. Sen git. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Şu şöyle de. Bunu tam buraya atacağım. Aa, o da hasar yedi, tamam. Knockout. Lan no. Knockout. Knockout girelim. Tülü basamadım. Cici kuş.
Evet, knockout'ta da zaten şey jeton varmış. Güzel oldu. Tekrar oyuna görevi var mıymış, yokmuş. Takımda oyuna görevi var. Şu şahısı çağıracağım. Şu şahısı da çağıracağım. İki şahıs çağırdık şu anda. İlk bir maç atayım kendim. Of, altın 1 ve altın 2 var. Bizde karşıda altın 2'lik bir tane Edgar var. Ama bizdeki bence daha iyi. Biri reddetti. Diğeri de reddedecek büyük ihtimalle. Aldı ama öldü. Aha. Edgar hepimizi aldı ya. Bu Edgar'lar çok sorun. Adamın üstüne uçacağım. Yine Frank tuzağını yemeyeceğiz. Nasıl? Alırsınız, alırsınız, alırsınız. Aldık. Çok güzel.
Somebody call for Surge.
Şimdi koyalım. Güzel. Önden TNT'li kişi. Ben uçacağım oraya şimdi. Şurada da başka bir şahıs var. Hayır. Bizim Edgar'a kaldık. Bizim Edgar alabilir ama Frank'in ulti var. Ve Edgar. Diğer Edgar. Şu Edgar'lar çok sorun.
Surge Protector.
Doğa adlı şahıs reddetmiş. Demoski adlı şahısımız bakalım kabul edecek mi? Büyük ihtimalle cevapsız bırakacak ama neyse. Ya da 15 dakikalığına sessiz alacak. El Primo.
Go, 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 go!
Şunu atalım da şansımız başlasın. Şanslı başlayalım. Onu yemezsin değil mi?
Drink up.
Hep aksesuar basıyorum Edgar kafama atlayınca ama bir işe yaramıyor. Bizim Bel kaldı. Ya orada da tuzağı kaldı. Bel'in tuzağı nasıl vuruyor acaba merak ettim. Hadi Bel önden sen. Kaybedeceğimiz için ilk sen geber. Ha, yavaşlatma yapıyormuş. Bir de patlıyormuş.
El Primo kafasına uçabilir bunları. Uç El Primo. Uç özgürce dön evine. Küçük ve sevimli. Primoli. Ana. Edgar'ın yerinde olsam hiper şarj ultiyi basmıştım. Diyecektim. Bizim Bel'in hiper şarj ultisi var. Bel'in hiper şarjında ne vardı ya? Bizim Bel geberdi. El Primo'ya kaldık. El Primo ultini doldurursa öldürebilir. Uçabilir bunlara kafaya. Gak gak da uçar yalnız Crow. Hayır, geberme geberme. Hep eksi yedim hep. Demoski gelmiş güzel. Etkinlikler. Hızlıdan başlayalım desin. Yalnız Doğuk çıkartmış sanırım. Bunda Doğuk yok diye yanlış hatırlamıyorsam. Hadi. Hadi. Videodayım ben hadi.
Go, go, go! Surge Protector! Let's party!
Birazcık şöyle.
Call for Surge!
Ben çıktım valla. Videodayım abi. Geciktirme beni. 5 saat onu bekleyemeyiz. Hadi.
Somebody call for Surge!
Hey, wait for me!
Bizde Meg var. Onlarda da Shelly var. Oyunun en güçlü yaratığı Shelly. Canım çok az kaldı. Abi Bo seni gebertmesin abi. Çıkma çıkma. Çıkma çıkma. Çıkma dışarı çıkma. Yalnız şu Bo birazcık sorun. Shelly birazcık sorun edebilir. Geberdim ben. Bizim Meg'i kaldık. Kaybettik bu maçta ya öf. Bizim Meg'in ulti var bir o iyi. Ya öf.
Sinirlendi bizim takım. Gel lan sen buraya. Shelly. Of, ulti boşa gitti Shelly'nin. Çok güzel. Shelly'nin çok az canı var. Aldım. Ben 2 dakika saklanacağım. Sana Meg şuradan. Meg alırsın onu ya. Meg bir tek şeyi alır. İnşallah. İnşallah alır. Hadi. Hadi. Alabilirsin Meg. Alabilirsin Meg. Tamam, güzel. Meg aldı. Hemen umut verici şeyimizi yapalım. Bizim şey yalnız kötü oynuyor ama neyse. Tamam, aldım.
Hey, wait for me.
Büyük ihtimalle şurada da birileri vardır. Yokmuş. Bizim eksikliğine göre olabilir. Of of of, mükemmel kaçış. Aldık. Güzel. Almayı beklemiyordum ama tekrar ederim. Bütün herkes tekrar verdi. Güzel. Yıldız oyuncu da benim yanlış görmediysem. Ay, Spike birazcık sorun. Özellikle Spike çok sorun.
Let's party!
Ay, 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 Brock da sorunmuş. Brock yıldız gücü olarak dördüncü namluyu kullanıyor. Dördüncü mermi yani. Ben şunu alırım. Tamam, güzel. Aldım. Benim de mermilerim max alınsan fazlalanıyor canım benim. Spike. Ulti bastım. Onu da alırsınız artık yani.
Güzel. Hayır, gebereceğim. Geberdim. Oraya bombardıman yaptılar adamlar. Tam herkes oraya odaklanmışken Meg çıktı. Meg geberdi de Shelly değil. Meg büyük ihtimalle robotundan düşmüştür. Brock'un hiper şarj ulti var. Meg geberdi. Gebermemiş. Shelly Meg'i koruyor. Shelly alırsın. Canı çok az. Ama alamadı. Dislike mı attı? Yok, dislike atmadı. İyi oynuyorsunuz hadi. İyi iyi. Hadi. Birazcık böyle bunları umudunu bozmayalım. Böyle kaçalım bütün mermilerden. Shelly geberdi. Tamam. Spike'ı geberttim. Brock da beni gebertti. Meg'e kaldık. Meg iyi oynadığına göre belki alabiliriz. Robotundan düşerse gebeririz anında. Ama robotundan düşeceğini sanmıyorum. Aksesuar bas. Meg'in bir aksesuarını biliyorum ben. Bassaydı ya. Kaybettik ya. Hep kaybediyoruz zaten. Ne? Ya öf. Bir yapamadık gitti ya. Bari aynayla trompette kazanayım. Şey yaparım. Bize iki tane şey var. İyi bir Dynamike var. Aşağıda bir tane çok güzel iyi var ama neyse. Bence alırız. Aynı emoji de var bizde. Ultileri kasaya basarsak çok güzel olur. Hayır. Bizim kasa gidiyor. Biz aldık gibi bir kasayı. Bizim kasayı. Ya hayır, bizim kasa gitti. Kaybettik. Hep de kaybediyoruz.
Şunu da kazanalım artık bir maç ya. Bıktım. Bıktım bu oyundan. İyi oynayın ha. Böyle. Dur, yanlış yaptım. Yani şu anda iyi gidiyoruz. Şundan bir ultimi kasayım ben. Tamam, güzel. Güzel. 36'ya 62. 36'ya 58 hadi. Ya siz de iyi bir takım arkadaşı çıkmaz zaten. Tamam sonunda. Trompet. Ah. Aman. Bu çok şikayetçi oluyorum, farkındayım ama hiç hedeflerime ulaşamıyorum derken değişmiş. Sıra sanki biraz tersine dönmüş gibi garip bir şey olmuş. Gel. Hayır.
First takedown.
First takedown benim olacaktı. Shelly'nin tek düşmanı. Aa, yıldız Shelly var adamda. Oha. Shelly'nin tek düşmanı Poco. Gelin lan karşıma sıkıyorsa. Sıkıyorsa karşıma çıkın lan.
Takedowns left.
Hayır. Bul. Bul, seni buldum. Oh. Hayır. Shelly'nin ultisi dolu olunca böyle oluyor. Gel lan sen buraya.
One takedown.
Ya hayır ya. Dördüncüyüz. Hiç dördüncülük de kazanmak gibidir.
Go back with the ball.
You wanna brawl?
Çıkın lan karşıma. Yerim sizi bakın. Sıralama 4'teyim hala.
You wanna brawl?
Hayır. 4'üm hala. Bir türlü yükselemedim. Ama 4 değil yani. 4'ten de aldım sayılıyor sanırım.
It's party time!
Evet 8 tamam güzel. Elmas kapmaca. İnşallah kazanırız yani. Bıktım çünkü. Surge'le video çekeceğim diye Surge'ü ben sırf video dışında bayağı kasmaya çalışıyorum. Kasıyorum, videoda oynayamıyorum. Bana hiç vuruyor. Şu şey oynayıcısı çok iyi oynuyor yalnız. Tutu. İyi iyi iyi. İyi. Sen onun üstüne atla Edgar. Of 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 geberttim. Kaç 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 kaç. Bizim takım ele geçirdi bölgeyi. Güzel güzel, kaç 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 Edgar kaç. Tamam, max seviye Surge'üm. Of güzel. Max seviye Surge iyiydi. Adamları çok kolay alabilirim. Hayır. Bir saniye kala ya. Bir saniye. Bir saniye daha dayansaydı ne oluyordu? Tamam aldık. Güzel. Arkadaşlar hepinizi görüşürüz. Ben Luna'da. Bye.